Merhaba gençler. Şimdi e, sistem birazcık daha yenilendi. Sistem gitgide güçleniliyor. Şimdi sizlere şimdi sizlere göstereceğim. Kapıyı kapatayım, çok ses geliyor. Evet, sistem inşallah donmaz diyerekten bir başlayalım. Ben şimdi durduruyorum. Geldiği zaman başlatayım gençler. Evet gençler, yaptım. Evet. Bu cumanın sanırsam, pardon cumartesinin, pazarın. Evet, asıl buralarda çok yenilik olmadı gençler. Burada da bir yenilik oldu. Bayağı bir soğuk oldu. İstanbul, Ankara, Karadeniz, Bartın gibi illerimizde soğudu. Sonra sistem ee, bakın bir, bir yeşillik geliyormuş gibi oluyor İstanbul'da. Fakat yeşillik gelmeden bakın. Hop, bir morluk daha. Bir morluk daha geliyor. Bu da, bu da Mart'a Mart'a yakın galiba. Evet. Vallahi. Sonra da zaten yavaş yavaş soğukluklar doğuya doğru kayıyor ve ülkemizden çıkıyor. Önceki zamanlarda işte şu morluk gelmeden yeşil gösteriyordu ülkemiz. Ee, bir bakmam gerekiyor şimdi, ben de çok bilgi bilmiyorum. Diğer videomda da gör bakacağım. Ee, güncelleme geldi mi bakacağım. Hafiften geldiği gibi geldi bana. O yüzden hemen video çekeyim dedim. Akşam da olsa videoyu çekeyim dedim. Evet gençler, videom birazcık kısa sürdü. Çünkü bu sistemi anlatayım sadece. Akşam oldu birazcık da. Şimdi gençler, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.